Ben Ankara'dan geliyordum. Şeye gidiyordum. O Konya'ya tanımış işe, işe gidiyordum. Bir baktım ben burada kırmızı ışıkta durmuşum. Polis abi, öbür abi baktım arabadan nasıl bana vurdu arkadan. Arabanı tak otuz metre attı buraya. Kırmızı ışık daha yanmadı. Zaten öbür polis abi de orada görüyordu zaten öbürkünü. Karşıda trafik polisi abi duruyordu. O gördü yani. Yok yok, bize hiçbir şey yok.
Size bir şey yok.